Şu söyleyeceğim söze kulak veriniz. Milli selameti bilmek için, bugünkü olayları bilmek için mutlaka tarihimizi yakinen tanımak mecburiyetindeyiz. İşte bu sebepten dolayıdır ki, milli selametin temsil ettiği büyük manadan dolayıdır ki, söyleyeceklerime dikkat edin. Aziz delegeler, muhterem misafirlerimiz, herhangi bir kimse Malazgirt'te inanışının şahlanışını yaşamadan, Kosova'da, Niğbolu'da bir kılıç olup parlamadan, Ulubatlı Hasan olup İstanbul'u fethetmeden, Sultan Fatih olup atını denize sürmeden, Kanuni olup şanlı ordularıyla Avrupa'nın içine yürümeden, Seyyid Çavuş olup 200, 200, 250 kiloluk mermiyi ya Allah deyip namluya sürmeden, bir insan Sakarya'nın siperlerine girmeden ve Kıbrıs'ta düşman tahkimatının arasından geçmeden milli selametin ne olduğunu anlayamaz.